Merhaba arkadaşlar, Minecraft Pocket Edition'un ikinci bölümüyle sizin karşınızdayız arkadaşlar. Ben bir şey yapmıştım arkadaşlar. Oyuna girmiştim. Eşyalarımı falan chest'e koydum arkadaşlar. Zırhımı falan da koydum arkadaşlar. Ve sonra kreatife geçtim. Kreatifde eşyalarımız kayboluyor ya arkadaşlar. Arkadaşlar ben şöyle bir şey yaptım. Öyle bir şey yaptım. Ağaç ev yapmayı düşünüyorum. Ağaç ev yapmayı düşünüyorum sizlerle.
Efe.
Ha.
Bırak artık.
Anne bekle, videodayım.
Ha?
Videodayım. Arkadaşlar şeyimize devam edelim. Ağaç evimize. Biraz önce annem geldi de telefondan kalkmamı söyledi. Videodayım diye idare edeceğiz. Videodayım dedim. Evet arkadaşlar, videoyu bitirince yarın üçüncüsünü çıkaracağız. Aha arkadaşlar, biraz önce zombi var zannettim de. Zombiye benziyor ya.
Ha, değil oraya. Alırım ha. Ya bir tane alalım.
Arkadaşlar bunu yapmak biraz uzun sürecek. Neyse ben yapınca açarım kamerayı. Şimdi durdur. Evet arkadaşlar geldim. Yaptım kenarlarını. Biraz uzun sürdü ama yaptık.
Şimdi arkadaşlar çatısını yapacağız. Çatısı biraz zor olur. O yüzden çatı işi yapacağız. Çatı gibi yapmayacağım fazla. Şöyle kırmızı bloğu alıyoruz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Arkadaşlar şurada yosun var ya, onu şey sanıyorum. Evet arkadaşlar, bunu neden mi yaptım? Şimdi de diamond'ımızı alacağız. Ama bu diamond'ları kullanmayacağız. Bu sefer işe yarayan bir şey için yapacağız. Arkadaşlar gece olmuyor demiştim de yanılmışım. Gece oldu. Ve zombiler çıkmaya başlayacak. Ağaç evi bu yüzden yapıyorum. Zombilere karşı sığınmak için. Arkadaşlar mesela evin kapısını falan açık unuttunuz diyelim. Ne olacak? İçeri zombiler dalar. Ama bir merdivene zombi asla tırmanamaz. Arkadaşlar söylemiş miydim bilmiyorum ama zombiler bir insanı 40 blok öteden görebilirmiş. Bizi 40 blok öteden. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. 40 blok az değil ya. Arkadaşlar ne diyeceğimi unuttum ya. Diyecektim de. Neyse. Arkadaşlar ben bunu bilgisayarıma indirirsem en yakın zamanda bilgisayardan çekmeye devam ederiz. Evet. Çekmeye devam ederiz. Şimdi ne yapsak?
Bundan da koyalım, ne olur ne olmaz. Bu işi uzmanlık yoluyla yapmam lazım. Arkadaşlar bize bu gece uyku yok.
Lan aşağı inmiyor. Arkadaşlar bu ağaç çok güzel oldu. Size göre nasıl oldu hiçbir fikrim yok. Adana, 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 Adana merkez patlıyor. Herkes şeker atan kombo. Evet arkadaşlar. Bir programın daha sonuna geleceğiz. Ama ben burada işimi bitirdim. Öncelikle şeye gitmek istiyorum arkadaşlar, Survival'a. Sabah olacak. Sabah şu anda ama hala yağmur devam ediyor. O ne ya?
Evim seni hiç özlemeyeceğim. Önüme çıktı, öldürmek istedim. O arkadaşlar Creeper. Adana çocuğu bayrak dedi mahkemeye gidip ifade vereni. Gören de sanıyor bacı satın alıyor. Evet arkadaşlar, bir yayınımızın daha sonuna geleceğiz. Ben sustum arkadaşlar. Bir ara yayını çek, aman video çektiğimi unuttum arkadaşlar ya. Böyle şey ilk defa başıma geliyor. Bu bence kötü bir video oldu. Ama en azından çektik. Arkadaşlar bu oyunla ilgili istediğiniz sorular falan varsa bana sorabilirsiniz. Ve bu programı da burada bitireceğim arkadaşlar, gökyüzünde. Bitireceğiz. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.